Ne zaman okunmalı? Sunum, konuşma öncesi sınavlardan önce, kaygı bozukluğu yaşayanlar için yeni bir işe başlamadan önce Allah, Hz. Musa'nın duasını kabul etti ve Firavun'un karşısında onu yalnız bırakmadı. Demek ki duayla gelen güç en büyük destektir. Rabbena duaları dengeli bir hayat için. Kur'an'da geçen bu dua hem dünyayı hem ahireti dengede isteyen bir dua. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Bakara 201. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bu dua denge duasıdır. Sadece dünya veya sadece ahiret değil. İkisini birlikte isteyen bilinçli bir mümin duasıdır. Ne zaman okunmalı? Her gün, sabah akşam namazlardan sonra geleceğe yönelik hayırlı niyetlerde hedef belirlerken bu dua ile hayatına hem huzur hem bereket hem de ahiret hazırlığı girecektir.